Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Recep Usta başladı şimdi. Buradaki çöplerimizi yan taraftaki beton için kullanacağız. Hem buradan kurtulacağız hem orada işimize yarayacak. Kedişkolar mamalarını aldı. Bu dombili geliyor, yalvarıyor, ağlıyor. Ne istiyor bilmiyorum. İçeri girmek istiyor hepsi. Uy. Çiçeğin de canlılığına bakın. Ay siz bu yazın görün bir. O kadar güzel çiçek açıyor ki. Biliyorsunuzdur gerçi. Şöyle kenara çekeyim de sana engel olmasın. Bakalım. Evet, tuvaleti de buraya gömüyoruz. Yok oluyor artık. Burası da görüyorsunuz. Yavaş yavaş örülüyor. Evet, güçleniyor. Işıl ışıl güneş var. Çamaşırlarımı astım. Kahvaltımızı ettik. Bulaşıklarımı yıkadım. Yemeğimi pişirdim. Yemeğim pişiyor. Recep Usta taşıyor. Buraları toparlıyoruz. Pırıl pırıl olacak buralar. Aa, inek. <laughs> Bakalım Şevket Usta ne yapıyor? Buraya dolduruyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Anam, harç yapmışlar. Tövbe, şimdi haşa, neye harç koymuşlar? Harç kabımıza bakın. <laughs> Anam, nasıl geçeceğim buradan? Böyle.
Yaktın beni ya.
Hep şikayet. Şimdi başlayacak şikayete. Dinleyelim.
Mahvettin beni.
Aha, dinleyelim. Şimdi şikayetleri dinliyoruz.
Mahvettin beni. Nereden geldin sen? Topraktan tutmuyor.
Şu boru var ya.
Evet.
O tarafta daha çok olacaktı bu taraf yerine. Asıl oradan geliyor.
Ya fazla ölçtük zaten biz de ondan. Bir de uzun ya bundan.
Burası daha çok olsaydı.
Uzun zaten o. Daha oradan geçer o yatırınca bu kadar yer.
Geçer mi?
Geçecek.
Çünkü orası tehlike.
Geçmese üstüne koyarız ya. Ama
Orası tehlikeli olan yer orası.
aslında orasını onunla şey yapmaları lazım.
Saçak mı?
Yok. Oluk yapmaları lazım.
Hı hı, tamam oldu.
Ama yapmıyorlar, ayrı mesele.
Bu kim ya? Artık kedilerin seslerini de karıştırdım. Anam bakın. Dalmaçyalı bir inek geçiyor.
Bak. Bunlar olduğu müddetçe atıyorsun, duyuyor musun? Laptak geri geliyor taş.
Ha. Şevket Usta şu anda kendi ustalığını methediyor. Onu dinleyelim.
Ben tutmuyorum. Böyle olmaz. Süpürmüyor. Süpürmen lazım.
Şimdi şeyi anlatıyor. Ben nasıl ustayım anlatıyor. Dinleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı sıvı tutar mı? Bana.
Tutmaz. Ama keşke fayanslı da anlatsaydı bu ustalığını.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Konuyu nasıl değiştiriyor?
Fayansı işitme sen. Toprağı nerede bak.
<laughs> Fayansı şey etmiyorum ben.
Bu 75 yıllık bina bu.
Fayansı şey etmiyorum ben şimdi.
Ha.
Bunu 50 yıllık, 50.
Fayansı karıştırma. Fayans işi bitti.
50, 50. Keşke 75 yıllık olsa.
Ya biz öyle diyoruz canım sen de ya.
Sen de mübalağayı fazla mübalağa oldu.
Şey olsun yani.
Abartı.
Aynen.
He. Hayırdır? Şeye harç yoğurmuşsun muşambaya. Çok enteresan bir çanak yapmışsın.
<laughs> Gördün değil mi? Ne yapayım? İşte ustalığın şeysi o.
Ay.
Püf noktaları bazen
Gene çalmışım benim malzememi.
söylemeyiz yani bazen.
Duydun mu?
He?
Gene çalmışım benim malzememi.
Öyle oldu biraz.
<laughs>
Senin malzemeyi çalsam ne olacak? Senin işinde kullanıyorum ki. Benim kendi işimde mi kullanıyorum bunu?
Ya işte.
Arabam bile kendi arabamı kullanıyorum yani. Yazık yani.
Allah yani Allah için çalıyorsun işte.
Yani Allah için yani. Ha bak atıyorum atıyorum tutmuyor işte.
Çalıyorsun işte.
Hadi. Bir de yerden
Heh, şap aşağıya. Ay ineklere bak. Senin mi onlar?
Ha benim. Ben ne benim?
Nereye gidiyorsun? He. Hadi kolay gelsin.
Dar yaptırdık adama, dar 50 santim şekli. Recep de az geniş yapayım demedi. Depinebilirsin depen gel. Recep nerede? Ha o da buradamış ya.
<laughs>
Bakalım ne yapıyor ya?
Seni arıyordum ben de ya.
Seni övüyordu. Kendini övüyordu, bizi dövüyor, kendini övüyor.
Ha, sen döveyim mi?
Bizi dövüyor.
Dövmez ya.
Kendini övüyor.
Kendini övüyor. Ama buldum. Nereden mi öğrendin sen böyle lafları?
Ben mi? Burada daha neler öğreneceğim daha dur.
E sen daha dur bakalım.
Depinmeyi öğrendim.
He?
Depinmeyi öğrendim. Sadıçı öğrendim. Ondan sonra
Kuzineyi öğrendin.
yok, öleşmeyi öğrendim.
Maşangayı öğrendin. Eleştirmeyi, öleşmek, paylaşmak o.
Öleşmek. Paylaşmak. Tamam da ben işte buradaki dili öğrendim.
Hacat oraya mı usta?
He?
Hacat oraya mı?
Vallahi aslan
At üstüne doğru gömelim onu.
Aa. Hanıma bize Dursun Bey gitmez.
Dursun Bey mi?
Çocukları sokmaz bize.
Çocukları ben zannetmiyorum.
zaten istemiyor yani.
Boş yer. Mirası paylaşır, güzel yaşarlar.
Adamlar telefonları açmıyor değil mi?
Bir üzülürse oğlan, eşi üzülür, o da artık ne yapar, alışır.
Üzülür, büzülür, dengini sağlar. Baksana.
Oo, boş ver der. <laughs> Hay Allah.
Bu abi bakalım.
Şey, şu yukarıdaki baca böyle duracak mı?
Hangi?
Şu muhteşem şey.
O son zaman bir. Bir bulan bir şey yapalım.
Elle mi o?
Önce bir de bize işi aşağı ince, toprak aşağı akacak. Bununla uğraşacağız.
Recep Usta'yı sinirlendirmeyelim.
He?
Recep Usta'yı sinirlendirmeyelim.
Şimdi sinirlenemedim. Şimdi bir sürü uğraşacağız
<laughs>
Onu ben sinirlendiriyorum.
orada. Gördün mü? Şeyde usta.
Ben sinirlendiriyormuşmuşum ama ben de hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ya.
Öyle mi?
<laughs>
Sen değişik bir adamsın zaten. Sen antikasın.
He?
Antikasın sen.
Yani bulunmaz bir işim ben.
Aa.
Nasıl tutturuyor bak gördün mü adam?
Usta ya.
Ama ben saçma bir şey ayrılmasam.
Bazı yerlerin çamuru gitmiş. Su akmaktan değil mi?
Top.
Valla orasını biz bilmiyoruz yani.
Top.
Yukarı bak bak bak.
Yukarısı ilgilendirmez beni.
Evin tamam da ben ilgilen demedim. Yağmuru su almaktan değil mi?
Evet.
Ha, onlar da zamanla yap. Tamam tamam. Gürültü yapmayın diyor. Sıkıldı, başı şişmiş.
Acıktım diyorlar. Acıktım diyorlar ama.
Öyle mi diyor?
Ya.
Ya susadım diyor ya acıktım diyor değil mi?
Ya.
Aha.
Ramazan'dan gitti.
Nereye?
Belki
Kimle?
kendi.
Ya git Allah aşkına, bir şey bulamıyor. Hey, ana!
Döne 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 anne.
Getirme getirme bunu.
Ne güzeller.
Evet, güzeller de bana doğru geliyor. Şiddete hayır. Aa, bir de <laughs> kovsana.
Lan! Hu! Ne oluyor lan? Şuna kaçtık.
Ne?
Boynuzuna ne olmuş onun?
Ha?
Yara mı olmuş?
Yok, yara yok.
Çok inek ya.
Bu inek kısmı da var ya.
Çakıla boynuzunu vuruyordu.
Dinlemiyor ya.
He?
Yuvaktan yüzden anlamıyor.
Kim?
İnek kısmı. Ya görmüyor musun? Yok diyor, hiç de bilmiyor herif. Bakmıyor bile.
İnek senin arkandan konuşuyor bu. Gel şuna bir iki boynuz atıver.
Bitirdi de yok ya ikinci.
<laughs>
Mağazayı bitirdi bu adam değil mi?
Eve geçeyim, yemeğime bakayım. Gene geliyor. Şunu kovala Recep Usta. Kadıncağıza yardım et. Geliyor, bizi istiyor. Ne varsa bizde var. Sütler bomboş.
Bizde harç var. Bizde ne olacak?
Demek Merki'ye gitti ha? Kovayı alır geri gelir.
Aletçi adam ne yapacak değil mi?
He?
Aletçi adam belki tek.
Yok be, atıyorum yanında ya.
Ay anam. Hayatımız hep zora koştu bunlar ya. <laughs> Bakayım. Tarçın. Kız. Ah benim oğlum. Ah benim oğlum. Vaktim boş olsa bu oğlumu da bakarım işine ama hiç fırsatım yok. Kuzu kuzuma. Buraya da su dökmüşler. Ah, kediler tam çamur.
Vallahi sobamızın
Günahını almışız. Mis gibi yanıyor. Tıkanmış. Boruda delik kalmamış o derece. Şu anda da o hamam. Çok fena yanıyor. <laughs> Dün açtık, temizledik ya. Sonuç harika. Gördüğünüz gibi altında mest etti. Şimdi yemeğimi yaptım. Şevket Usta'dan da çorbalık tavuk istedim. Kedilere, köpeklere tavuk kaynatıyorum.
Biraz pırasa var. Bir de kabak yemeği yaptım. Bugün sebzeler günü. Sıcak basmış. Bu taraf güneş alıyor. Öbür taraf yine soğuktur. Hem çöp atacağım hem de bir komşuya uğrayacağım. Bakayım bir Fatma ablaya gideyim. Gelmiyorsun diyor. Yemeğimi yaptım. Bir 5 dakika uğrayabilirim. İşte böyle döşeniyor taşlar. Buraya kadar yapılacak beton. Şevket Usta'nın hiç ses çıkmıyor. Ay. Şevket Bey.
Recep Bey gelince bizi unuttun ha. Bakıyorum hep oralardasın ha.
Tabii. Tabii. <laughs> Duyuyor musunuz? Halbuki içeride yatıyor. Yemek yapıyorum, iş yapıyorum. Şöyle bir durum var burada. Çöpümü atayım. Hemen zaten şu yan taraf. Bakayım müsait mi? Bilmiyorum ama. Kapısı şu galiba. Aşağıya doğru da hiç bakmamıştım. Bakın. Çok güzel. Ay güneş. Ay, elhamdülillah. Tamam bakalım buraya Benim oğlum burada. Toparlıyor kuzum. Fırının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Fatma abla duymuyor ya. Kapıyı nasıl açacağız? Buraya nasıl giriliyor ki?
Çok daha aşağıya inecekmişim, o kapı kilitli. <coughs> Ay ben size sürekli hapşurma sesi veriyorum ama çok güneş geldi gözüme de şurayı da göstermek istedim. Çok güzel değil mi? <laughs> Orada da bir şey var. Değişik. Çok şirin bir yer. <laughs> Burada da kapı varmış, tamam. O annesinin evi. Aa, benim evim de orada. Bakın damla beraber. Ya çok fena. Bazı insanlar gerçekten beni takip ediyorlar galiba. Diyorlar ki işte sen üst ışığı yaktın. Üstte mi duruyorsun? Çamaşır asmıyorsun. Çamaşır nereye asıyorsun falan diye. Minibüse bineceğim zaman soranlar oluyor. İlginç köy hayatı. Gerçi şehirde aynı ama burada da öyle olacağını düşünmemiştim. <laughs> Neyse kapıya geldim. Hadi görüşürüz. Evet. Benim inşaatım yapılıyor. Beni takip edin. Çiçinin köy evi. İnşallah tadilatım bitince gelin buyurun. Evimi de gösteririm daha sonra size. Burada da çok tatlı hayvanlar var.
Böyle gitmediler, böyle yokmuş işte, böyle köyde ben
Beni görünce mutluluktan gelirler hepsi. Moduk'un da selamı var.
yok da yoluyorlar da.
Bir de komik komik hopladı güya. <laughs> Sana yardım ediyor. Ha. Cansın da oradaymış. Onun peşinden gitmiş. Gördünüz mü? <laughs> Atlamaya bak ya, manyak ya. Action yapıyor. <laughs> Kendince.
Tamam yanısa.
He?
Tamam.
Keçinin yanı var, şurası var. Oğlum alabildiğin kadar al ya. Kimi çekiyorsun?
Şansı.
<laughs> Toplamaya bak. Bakalım yola çıkalım. Neler olmuş şöyle bice. Şöylece. Şöyle bice ne ya. Çamaşır da kurumuş neredeyse.
Burasını böyle yaptık.
Ha bak o büyük taşı da kullanmışsın. İyi oldu.
Evet.
Daha konacak mı?
Vallahi bilmiyorum, ben biterdim burayı mı?
Bilemem ben.
Usta bilir, ben bilmem.
Şey lazım.
Ben elemanım.
Ayar ölçü lazım. Şuralara bence yetmez.
Ha, bakan buraya tatil.
He, o tahta yanlış o zaman. Şu duvara dayayacak onu belki de.
Bilmiyorum, bakan bir önüne bakan bir ekmeğe.
Hiç bilmiyorum.
Tatil gören de.
Bir bakayım ustaya. Açılmaya başlamış. Normal kapıdan çıkış yapayım artık ya. Yine çöp. Yemekleri yedik. Bulaşıkları yıkadım. Size bir görüntü çekeyim dedim. Duvarın sıvasının ikinci kısmını da atmış Şevket Usta gördüğünüz gibi. Bakıyor Şirin Baba. Şapkayı da aynı Şirin Baba gibi yapmış ya. Deli midir nedir ya?
Yordun beni.
Hayat yordu seni. <laughs> Ah anam anam.
Alo.
Orada.
Keşke tam şuraya kadar olsaydı.
Çatı kalacak değil mi?
He? He.
Keşke tam şuraya kadar olsaydı. Ben oraya kadar aldım o ölçüyü.
Ya bir metre ileriden aldık ya.
Tam bir metre ileri de siz 70 santim falan yapmışsınız.
Yine 70 ya.
Orası bir metre yok ki Şevket Usta.
Yok mu? Ha, ben buradan bakıyorum ya.
Nereden bakıyorsun?
Ha işte 70-80 santim işte. Belki kazılır da o ya.
İnşallah biraz uzun gelir de burasını.
Kaldır bakalım abi şunu. Yatır oradan bakalım bir.
Şimdi de uğraşma be, boş ver.
He?
Şimdi uğraşma, işine bak.
Hayır, nereye kadar işitseniz ona göre kazarsam.
Bu arada taş döşeniyormuş. İnşallah buraya da gelir. Biraz biz de bugün toparlayalım ki insanları engellemeyelim.
Gel bakalım Çiğdem Hanım.
Yollarını kapamayalım dedik. Geleyim.
Çek çek şuradan çek.
Ha tamam. Tam oldu. Şimdi oldu işte. İçmez şimdi. Öbür türlü buradan
Ablacığım ben bir şey biliyorum da söylüyorum değil mi? Ha bak.
çok korkuyorum. Çok su gelir. Sen bir şey biliyorsun da o eşe kadar boru arttı.
Fazla aldık. Belki de fazla da o da.
Olur mu canım? 27 metre ölçtük.
27'den fazla o. Hayır bu
Kimse bize günahını vermez bedavaya. Onu o zaman bize...
ya bedava mı işleyecek? Yazacak hesaba.
Aa, 30 mu yaptı yoksa orayı?
Tut.
Ben hesabı kabul etmiyorum.
Değil mi? Sen hayır sen ona tut oradan ortadan sen kaldır abi.
Alsın 30'u.
İneyim ben aşağı.
Al. Çek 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 çek.
Modum yatıyor. Ah, Allah beni çekiyorlar.
Tamam. Bırak. Sen abla sen onlara herkes bedava günahını vermez. Bırak.
Niye fazla veriyorlar ki bizim istemediğimiz?
Aa, o kadar almıştır eline kattırmıştır gitsin ya.
Sorsa soralım artık kaç liraymış, merak ettim. Neyse ben biraz çalışayım.